Da yeltense e, hareket edemiyor. Beyni artık donmuş bir şekilde. E, en sonunda aradan böyle üç dört saniye geçtikten sonra Ayfer koşarak ineği falan da unutup eve doğru e, ilerliyor ve koşarken de o şeyin ensesinde onunla beraber koştuğunu hissediyor ve artık kanter içinde eve varıyor. Ayfer günlerce bunun etkisinden çıkamıyor. Uzun sürede tekrar uyuyamıyor ve hala da merak ettiğini söylemiş. Hani o beni çağıran şey neydi? Hani o insan mıydı, hayvan mıydı diye. Hala da bir merakını dipnot olarak düşmüş. İkinci olay çok enteresan. Bunun gibi bir hikaye daha önce duymadım. Bunu da Facebook'tan Gürkan anlattı. Gürkan'ın çok eski bir komşusu var. Gürkan da çocukken tabii. Pembe abla. Pembe abla böyle e, gecekondu ya da işte müstakil tek katlı bir evde yaşıyor. Akrabaları gece onun yanına gidip rahatsızlık veriyor. Pembe abla da sabahları uyanıp akrabalarının yanına giderek gece niye geldiniz benim huzurumu kaçırdınız?